Özgeciğim, canım bak sakin ol şimdi. Annen iyileşecek tamam mı? Merak etme. Bak şimdi bebeklerin yanında mı? Aldın mı yanına?
Hı.
Tamam. Onlardan bir tanesinin bir aynası vardı. Onu bir alabilir misin?
Aldım.
Tamam bak şimdi doktorculuk oynayacağız seninle biraz. Sanki annen böyle makyaj yapmış da yüzüne bakıyormuş gibi o aynayı annenin yüzüne tut olur mu? Birazcık ağzına yakın olsun. Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam buhar oldu mu?
Oldu.
Tamam. Tamam kuzucuğum. Tamam biz geliyoruz yoldayız Ferhat abinle sen merak etme tamam mı? Annen iyileşecek bir tane.
Tamam.
Özge, Özgeciğim.
Oldu.
Vildan, Vildan, Vildan. Nabzı çok düşük Ferhat. Özge, ne oldu bana bir anlatır mısın? Annen düştü mü, kafasını vurdu mu gördün mü hiç?
Ben görmedim. O an uyuyordum.
Hastaneye götürmemiz lazım Ferhat. Midesine yıkanması lazım hemen.
Nerede kızım? İyi mi?
İyi midesini yıkadılar.
Şükürler olsun. Anneanneciğim, anneanneciğim.
Allah'tan Özge bizi zamanında aradı. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hadi siz eve gidin. Ben uyanmasını beklerim. Hadi Ferhat, siz Özge'yi eve götürün. Buralarda perişan olmasın çocuk. Öyle değil mi anneanneciğim? Ha? Hadi bu gece evde odanda uyursun. Hadi.
Annem de gelsin.
Kuzum annem birazcık abur cuburu fazla yemiş. O yüzden midesini bozmuş. Bu gece burada yatacak. Ama biz eve gidelim olur mu? Sabah gelir anne. Hadi. Gel kuzum.
Sen bir gel.